Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şek. Bugün FPS arttıran 5 tane texture pack'i göstereceğiz size arkadaşlar. Yanımda her zaman olduğu gibi Leix var. Yani Berk. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka. Suyumu alayım öyle vur.
Gel buraya gel.
<gasps> Ölüyormuşum lan.
Arkadaşlar bu texture pack'in özelliklerini anlatacağım şimdi. <laughs> Aa, giremiyormuşum lan buraya.
İşte şimdi sıçtınız.
<laughs> Kanka.
<laughs>
<laughs> Giremiyormuşum. Arkadaşlar inventory böyle. Bu şekil. Ayarlar kısmına geleyim. Akatsuki ismi. 32, 30x arkadaşlar, bilginiz olsun. 16x değil. Videonun açıklama kısmında bunları sırasıyla vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5 diye. <clears throat> Zaten biz bunları da 1, 2, 3, 4, 5 diye ayarladık. Gel buraya. Tamam şimdi gel buraya gel.
Lan dur haç yapıyorum. Lan dur haç yapıyorum haç.
Tamam yap yap, tamam yap. Ben sana o ağaç yaptırır mıyım? Ben sana öleceğim.
Oğlum sen...
<laughs> Kazandım. <laughs> Arkadaşlar
Oğlum ne güzel haç yaptım şuraya.
bu böyle bir texture pack. Hani FPS artışında FPS artışı oluyor mu? Birazcık oluyor. Ama yani tam böyle çok düşük bilgisayarlar için fazla da yükseltiyor diyemeyiz. Arkadaşlar ikinci texture pack'imizde sizlerleyiz. Arkadaşlar bunun dıştan görünümü böyle. Bunun beğenmediğimiz yanı biraz fazla aydınlık. Biraz fazla aydınlık arkadaşlar. Inventory böyle. Lan. Gel buraya gel. Oo, oo, oo. Arkadaşlar particle'lar bunda biraz kötü ama bununla FPS artış konusunda iyi diyebiliriz. Çünkü hani <clears throat> biz oynayıp test ettiğimize göre iyiydi. Bayağı bir FPS arttırıyor bu arada. Hani minimum bir bilgisayarınız varsa 300-400'e rahat çıkartıyor. Bunu söyleyebilirim. Bu texture pack hakkındaki düşüncelerim benim bunlar. Belki seninki nasıl? Şu an bir canlı oynuyorum kanka seninle.
Vallahi <laughs> benimki de aynı ya. Hani çok aydınlık. Mesela Bedwars oynarken denedim hani bir tur FPS arttıracak mı diye de çok aşırı aydınlık.
<clears throat>
Tek beğenmediğim yanı burası. Diğer türlü zırhı olsun, kılıcı olsun, oltası olsun, yay olsun. Bence gayet hoş.
Abi çok vuruyordur. <clears throat> Böyle arkadaşlar beğenmediğimiz birçok yanı var aslında bunun ama hani FPS artışı konusunda hani güzel diyebilirim, işte blokları falan böyle. Sen niye girdin lan orada?
Lava girdim yanlışlıkla.
<gasps> Öleceğim, yarım kalp.
Oyun alt taba düştü. Heh.
Yani böyle gösterebiliriz ki. Arkadaşlar 3. texture pack ile sizlerleyiz. Daha hani <laughs> ufak bir şey oldu. Söz suyutmuş olduk. Arkadaşlar ismi Offensive Heart. Offensive Heart. Inventory'si böyle. Gel buraya. Ne yapıyorsun lan?
Olaya bak.
Arkadaşlar dıştan görünüm böyle. Bunun birkaç beğendiğimiz yanı da oldu. Beğenmediğimiz yanı da oldu. Renk konusunda çok iyi. Hani böyle pembemsi hoş bir renk. Ama hani uyumlu, hani envanter'de uyumlu olmayan şeyler var. Ama FPS artış konusunda bunun da bayağı iyi diyebiliriz. Çünkü bu da bayağı bir artış gösteriyor. Ha ben kaçtım önce. Hani biz baktığımız kadarıyla hani güzel bir FPS artışı ilerletti bu bize. Berk sence nasıl kanka texture pack yani FPS konusundan falan?
FPS konusunda gayet iyi yani artışını gösteriyor. Farkını gösteriyor. <clears throat> Ben bir tek zırhını falan beğenmedim. Renkleri de senin de dediğin gibi hoş bir renk. Pembiş, pembiş. Güzel yani kullanılır.
Yani arkadaşlar partikülleri falan da güzel. Oğlum yarım kalbim var, dur lan. 1,5 canım var. <laughs> Hala. Ha gel buraya belki. Ha, gel.
Lan niye vuramıyorum?
Aha sen kazandın. Oğlum orada ben kazandım sandım.
Yarım kalbim vardı. Ben nasıl ben vurmadım ki sana.
Kanka bilmiyorum. Orada bir şey ya da ben yanıyordum herhalde. Ondan dolayı şey yaptım. Arkadaşlar dördüncü texture pack'imizde sizlerleyiz. Bunun arkadaşlar ismini şöyle göstereyim. Denim 16x. Bu arada bundan önceki gösterdiğimler 16x'ti. Birinci dahil değil. Birincisi Akatsuki yani şu 32x. Zaten ben bunları yanlarına yazdım kaç x olduğunu. Bu 30, 32 arkadaşlar. Latency 16, Offensive Heart 16. Bu da 16. Bunun envanteri böyle bu şekil. Oğlum dur lan. Abi ben şu tuşları çok karıştırıyorum ya. Arkadaşlar bu şey konusunda niye? Yani bu da FPS konusundan bayağı iyi. Zaten biz bunları hani teste sokup öyle yaptık. Yani FPS değerlerini ölçmek için. Şimdi sizlere yalan texture pack'ler vermek olmazdı. <clears throat> Oğlum bir sal. Hay okunu Berke.
<laughs>
Hay okunu.
Bana kullanamazsın diye bir şey demedin. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Gel buraya. <laughs> Dur dur dur, 2,5 canım var. <laughs> Kaçıyorum. Kanka mouse'un soluyla sağa çekip basacaksın, çekip basacaksın, çekip basacaksın. Ok öyle daha hızlı fırlatılıyor. Bak böyle. Ama yakın mesafeye göre iyi yani. <clears throat> Berk, bu texture pack'te kanka beğenmediğin kısımlar var mı ya? FPS artışı falan filan nasıl sizce de?
Ay ya bir dakika. FPS artışı gayet güzel. FPS artışından yana bunda da bir sıkıntım olmadı. Fakat ben bunda zırhı bir tık beğenemedim. Hani zırhı çok şey duruyor. Kötü. Rengi bir tık kötü duruyor.
Hı hı.
Başka da beğenemediğim bir yanı yok. FPS'te de gayet güzel arttırıyor yani. Kullanışlı bu da. Kullanılabilir.
Yani. Hemen diğer texture pack'imize geçelim.
Hı.
Arkadaşlar 5. texture pack'imizle sizlerleyiz. Bunun arkadaşlar ismi Head Abje diye bir şey. Bu da 16x. Dışı mışı böyle. Inventory'si bu şekilde arkadaşlar.
Suriyeli peki.
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bunda her şey tam 16x'e göre yapılmış. Yani oğlum vuramadım. Sal da vurayım be. Arkadaşlar bunda hani işte şunlar olsun bunlar olsun hep 16x olarak dizayn edilmiş. Yani bunda da ciddi anlamda bir FPS yükselişi gözlemleyebiliyorsunuz. Yani bilgisayarınız kötüyse oynayamıyorsanız hani bu gibi texture pack'leri daha rahat, daha akışkan bir oyun oynarsınız. Havaya niye bakıyorsun oğlum?
Bir şey denedim ya. Ya birader ne ok spamladım be. Aa.
Kanka ben daha şu şeylere alışamadım ya. <clears throat> Yani şeyleri falan kanka çok iğrenç.
<sighs>
Tahtalara baksana. Bu arada arkadaşlar bendeki texture pack'lerin aynısı şeyde de var. Berk'te de var. <clears throat> Kanka şeyi görüyor musun? Tahtayı falan. Tahta falan çok iğrenç bana göre.
Şu an bunun tatlı olup olmadığını çözmeye çalışıyorum oturdum burada.
<laughs> Yani dur, taş nasıl? Taşa bakacağım.
Oğlum aşırı.
Ha, bu normal. Bunun normalin koyusu yapmışlar kanka.
Taş gene hoş kanka.
Normalin koyusu yapmışlar. Bu arada arkadaşlar hani partikülleri açtım ki siz partikülleri görün diye. Normalde hani partikülleri kapattığınız zaman hani daha çok bir FPS artışı yakalarsınız. Yani <clears throat> size kastetmek istediğim şu arkadaşlar. Pardon, bu demişim. Şu animations. Bunu all off yaptığınız zaman arkadaşlar daha da çok FPS artışı yakalarsınız. Ama böyle vurduğunuz zaman böyle partiküller çıkmaz. İşte ateşin falan şeyi çıkmaz size, dumanı mumanı. <clears throat> O da böyle, oğlum dur bir şey tanıtıyorum. Hani bu da böyle. Direkt şöyle açalım, oynayalım. Siz de gözlemleyin daha rahat. Gel Berke. Oğlum dur lan, eğim alamadım ha.
Olta kullan kanka, olta. <gasps>
<laughs> Onu yemeseydin. Onu yemeseydin.
Sallan beni. <laughs> Dansöz oldum.
<laughs> Oo, iyi vurdun. Ha, kazandım. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi bu da böyle bir texture pack'ti. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Umarım sizlere yararlı olabilmişimdir. Bu arada texture pack'in linkini yorumlara sabitleyeceğim. Oradan alabilirsiniz. Umarım sizlere güzel bir video olmuştur. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere daha çok bu şekilde içerikler üretmeye devam edeceğim. Abone olduğunuz takdirde, like attığınız takdirde arkadaşlar. Hani sizin attığınız like'lar arkadaşlar beni şehvetlendiriyor. Hani benim çekesim geliyor. Hani güzel güzel içerikler arıyorum. İşte texture pack'leri gidiyorum, arıyoruz, buluyoruz. İşte hani kalkıp kalkıp testini falan yapıyoruz. Yani biz 15-20 texture pack'in arasından arkadaşlar bulduk bunları. Umarım yararlı olabilmiştir. Benim diyeceklerim bu kadar. Belki diyeceğim bir şey var mı kanka? Videoyu sonlandıralım.
Yo, diyeceğim bir şey yok. Benim kanala da abone olsunlar bana yap.
Berk'in kanalında <laughs> aşağıdan bulabilirsiniz açıklama kısmından.
DX nokta. DX nokta.
Onun kanalına gidip abone olabilirsiniz. O da güzel içerikler çıkartmaya devam ediyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.